Mışmış. Mışmış. Aa, gel oğlum gel. Mazlum, mazlum gel. Al, al mazlum. Al. Dur, dur. Al. Al mazlum. Ali, al. Al, al, al. Ye mazlum. Al. Mazlum al. Heh. Mazlum. Hadi ye oğlum hadi. Gel. Sarıbal. Ponçik sen de mi acıktın? <laughs> Ponçik araya girmezse duramıyor zaten. Ağıza bak. Heh, heh. Çok mutlu ya, çok mutlu. Ay ay ay. <laughs> Ponçik. Ay keyfi geldi kızımın, keyfi geldi. Hava, hava sıcak ya. <laughs> Ponçik. Hava sıcak mı kızım? Nefes nefese kaldınız. Paşa, sen de mi nefes nefese kaldın? Ay Ponçik'e bak. <laughs> Keyfe bak. Heh, Thor. Thor, kardeşi Hera. Mızmız.